6 tane yarım portakaldan da 1, 2, 3 tane bütün portakal elde ederiz. Nasıl yapıyoruz? Şöyle de siz çizebilirsiniz. Bakın şu iki yarım bir bütün yapıyor. Bu iki yarım diğer bütünü oluşturur. Bu iki yarım da diğer bütünü oluşturur. Yani 3 tane bütün oluşmuş oldu. 1, 2, 3 tane bütün. Peki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yarım portakaldan bakalım kaç bütün portakal elde edeceğiz. Bu iki yarım bir portakal demek. İki yarım diğer ikinci bütün portakal demek. Bu iki yarım bir araya gelince üçüncü portakal oluşturur. Bu iki yarım bir araya gelince de dördüncü portakal oluşturur. Yani 8 tane yarım portakal, 4 tane bütün portakal yapıyormuş çocuklar. Evet, benim örneklerim şimdilik bu kadar. Sizler de evde benim sizlere bu konuyla ilgili verdiğim ödevleri yapın, tekrar edin, videoyu izleyin. Siz de evinizde elmayı, portakalı ya da başka herhangi bir nesneleri iki eşit parçaya bölüp yarımlar elde etmeye çalışın. Bütün ve yarımlarla ilgili kendiniz evde etkinlikler oluşturmaya çalışın. Farklı etkinlikler yaparsanız da bana gönderin. Ben de bir bakayım sizler neler yapıyorsunuz, göreyim. Bol bol çalışın, çalışmayı ihmal etmeyin, kitap okuyun. Verdiğim ödevleri zamanında yapın. TRT EBA'yı da takip etmeye çalışın çocuklar. Görüşmek üzere, kolay gelsin.